Şu anda tepe kamerasına takmış bulunmaktayız. Şöyle aynada gözüküyor. Evet, arabayı da istop ettik. Anahtarı da alalım yanımıza. Hatta almasak da olur ya. Arabanın içinde kalsın. Evet, şu anda çizmemizi giydik bu arada. Ayakkabımızı koyalım kenara. Şöyle aldık bunu da. Önceliğimiz savağımızı kuracağımız yer. Yeterince iyi bir yer değil gibi duruyor burada da. Şuraya karşıya kursak. Aynen, burası yeterince iyi bir yer değil. Şuradan karşıya geçelim. Evet, şu anda iyi oldu burası. Şöyle hafiften altına bir destekleyeyim, doldurayım biraz. Oo, su bayağı soğuk arkadaşlar bu arada. Güzel. Güzel ya. Tam benlik bir yer oldu burası. Savak buradan güzel süzer.